Seninle mi konuşacağız?
Amirim var içeride.
Bana ne faydası olacak?
Nasıl?
Hı. Şalgam istiyorum. Acılı.
Ne şalgamı ya?
Hmm. Şu şalgamı bir kere içtim. Başka yok ha. Doktoru değilim, hastası değilim. Ama şuraya gelirken aklıma düştü. Dedim madem misafirim var. Hayrına bir şalgam söylesinler. Yanına da bir dürüm ilave ederler Allah için.
Afiyet olsun.
E böyle ayıp oluyor. Şundan koparıp versem diyeceğim ama.
Sağ ol. Biz o işi hallettik.
Hmm. Biri yer, diğeri bakarsa kıyamet ondan koparmış. Bu duvarlar bunun için var. Burası Küçük Kıyametler Fakültesi. Dersimiz volta. İsyanımız tıngır mıngır dönen hayata. <laughs> Sen anladın beni amirim.
Anladım. Ne kadar kaldı cezan?
Hmm, amirim bilmediğiniz yerden sorun yol alalım. Ya da ben sorayım. Son sürat yapalım. Ne istiyorsunuz benden?
Bizimle çalışman. Sana gelen D V D'den haberimiz var.
Siz mi gönderdiniz?
Hayır. Seni maşa olarak kullanmak istiyorlar.
<laughs> Anladığım kadarıyla sen de istiyorsun amirim. Çalışalım diye iş teklif ettin.
Hı hı. Ama ben polisim. Onların kim olduğu belli değil. Ben sana yemek ısmarladım, karnını doyurdum, gene doyururum. Ben seni dışarı çıkarabilirim. Ben babanın katilinin kanun yoluyla cezasını almasını sağlayabilirim.
Eyvallah, hız kesmeyelim, daha açık konuşalım. Ne yapmam gerekiyor?
Tepeli'nin yanında işe girmeni, onun yakın adamı olmanı istiyoruz.
Babamın katiliymiş. Benim için önemli de. Sizin için niye önemli bu Tepeli?
Bu ortadaki adama dikkat. Bunun adı İlhan Tepeli. Örgüte para toplayan ve dağıtan kişi. Görünüşte müteahhit ve ihracatçı. Ama asıl görevi parayı toplamak ve dağıtmak. Ve bizim için önemli olan parayı kimden aldığı değil, nereye aktardığı. Demin maşa dedim ya, bu Tepeli de birinin maşası. Ben o maşayı tutan eli istiyorum.
Niye ben? Şu arkadaş gibi bir profesyonel daha iyi yapmaz mı bu işi? Ne de olsa ben adi bir suçluyum. Temiz değilim.
Hah. Sağ ol. Kaç şeker.
Şekersiz.
Bu bizim görevimiz. Ama senin için de hayat memat meselesi. Ben bir işe girerken yanımda çalışanların bir omurgası olmasını, o işle ilgili bir meseleleri olmasını tercih ederim. Sen öyle birisin. Biraz ufka, geleceğe bakarsan bizimle çalışmanın senin için faydalı olacağını da görürsün. Hapisten çıkacaksın. Babanın intikamını alacaksın. Devletle çalışacaksın. Al sana yeni bir hayat.
Babamı öldürmüş. Öldürdüğü adamın oğlunu niye işe alsın ki?
E bir de tersini düşün. Kim babasını öldürtmüş adamın yanında işe girmek ister ki? Niye uğraşsın? Çeker vurur.
<laughs> Doğru. Ben kendim biliyorum. Ya çekip vurursam Tepeli'yi o zaman ne olacak?
Buraya geri dönersin. E bilmediğin yer değil.
Haksızlık olmuş. Suçsuz yere atmışlar hapse. He bebişim, anlat anlat. Heyecanlı oluyor.
Kaan Karabulut. Sana ne vaat ettiğimi anlayacak kadar kafan çalışıyor değil mi?
Peki o D V D'yi gönderen ne olacak?
Hiçbir şey olmayacak. O, sen, ben, Bahar hepimiz aynı taraftayız. Hepimiz İlhan Tepeli'yi istiyoruz. D V D'yi kimin gönderdiğini bilmiyoruz. Öğrenmemizi isteyene kadar da bilmeyeceğiz. Kaldı ki o D V D'yi gönderen Tepeli'yi indirene kadar sana yardımcı olacak.
Ya açığa çıkarsa?
Onu o zaman düşünürüz. Biz yakında olacağız. Bahar'la ben her şekilde sana yardımcı oluruz.
Bu kim? Bu filmde yoktu.
Cihangir, Tepeli'nin oğlu.
E kapıda bir oğlu varmış işte.
Hı hı.
Bana ne hacet?
Onun da güvenini kazanacaksın. Ne sandın? Hazıra mı konacaktın?